Efendim iyi sabahlar diliyoruz. Bir hafta başında daha birlikteyiz. Aslında Kasım ayının son haftasına girdik. 24 Kasım sabahındayız. 24 Kasım'ın bir özelliği var. Öğretmenler Günü olarak geçiyor. Ta programın hemen başında kıymetli öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü özellikle kutlamak istiyoruz. Bir anadan bir babadan daha fazla vakit geçirdiğimiz gün içinde, değil mi? Yani öyleydi, çocuğumuzu ona emanet ediyoruz. Zamanında anamız babamız da bize emanet etti. O güzel öğretmenlerimizin hepsinin ellerinden öpüyoruz. Yaşı hiç fark etmez. Çok önemli bir, çok büyük bir meslek. Yani sağlık tabii çok önemli, eğitim çok tabii önemli. İşte eğitim işin içinde öğretmen en önemli noktada. Tabii işte ekonomi konuşuyoruz, sanayi konuşuyoruz, mühendis konuşuyoruz, mimar konuşuyoruz ama bunların hepsini şekillendiren o öğretmenlerimiz. Nice hatıralarınız vardır. Bir gözünüzden geçirin öğretmenlerinizle. Kimini belki çok sevmedik, biraz fazla böyle ne diyelim ona, disiplinli gibi geldi. Çocuktuk. Hoşumuza gitmedi o yüzleri falan. Ama bütün bunların altında aslında bir terbiye, eğitim ve öğretim diyor. Yani eğitim başka bir şey, öğretim başka bir şey. Öğretim aileyle de ilintili bir şey, mahalleyle de ilgili bir şey, şehirle de ilgili bir şey. Özel bir şehriz, bunu her zaman söylüyorum. İsmet Paşa'ya zamanında sormuşlar, demişler ki ya işte bir eleştiride bulunuyor millet. Diyorlar ki yani İsmet Paşa Malatya'ya ne yaptı ki? İsmet Paşa diyor ki ben inanın en iyi öğretmenleri oraya gönderdim. Yani Malatya'ya, memleketime. Evet, Öğretmenler Günü kutlu olsun bütün öğretmenlerimizin. Söylenecek çok şey var. Benim aklıma hemen ilkokul öğretmenim geliyor. Yıllardır soruyorum özellikle köyünden, kasabasından falan. Bir Antalya'ya taşındığı bilgisini aldım. İlkokul öğretmeni hayatta çok önemli bir şey. Çünkü daha sonra her dersin ayrı öğretmen oluyor, alışıyorsunuz ya. İlkokul öğretmeni başka bir şey. Bütün derdinizi çeken, çocukluğunuzun o nazını, ne bileyim işte çeken insanlar olarak.
Eğer ulaşabilen varsa hakikaten kendi öğretmenine çok büyük bir şey. Yaşayanlarımıza Allah'tan uzun ömürler diliyoruz. Vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Çok büyük bir emeğin insanları. Günleri kutlu olsun. Vefat edenlere rahmet olsun. Önemli bir gün. Tabii bugün onunla ilgili bir takım törenler falan var. Arkadaşlarımız onları size aktaracaklar. Değerli izleyenler, 24 Kasım'la kalktık. Bakın bu haftanın sonunda Kasım ayını bitiriyoruz. Haftaya bugün 1 Aralık diyeceğiz. 24 Kasım haftasındayız. Soğuklar üşütüyor artık ciddi anlamda. Ama bunun Malatya özeli sebepleri de var. Yani etrafımızdaki şehirlerde hava durumunun biraz daha iyi olduğunu görüyoruz. Bu noktaya bir cümle gireceğiz. Bugün kurası çekilecek olan bitmiş bulumdaki rezerv alanlar var. Onlarla ilgili bilgilendirme yapacağız. Saat 10.30 itibarıyla Bülent Yalvaç arkadaşımızla beraber olacağız. Değerlendireceğimiz çok enteresan bir video var. Video yaklaşık 1-1,5 yıl öncesinde ama ondan önceki siyasi arena ve bakışa yön verebilecek, o psikolojiyi bize anlatabilecek bir ismin videosu. Size biraz nostalji yaşatacağız. O isim, videosunu izleyeceğiniz bir bilgi, bir röportaj videosu bu. İsim, zannediyorum 2000-2001 senesinde bana da çok enteresan bir şey yaşatmıştı. Ya bir bilgi geldi bir anda. Malatya'da bu konuyla ilgili olarak hemen bir telefon trafiği. Sonra Ankara allak bullak oldu. Mevzu neydi? Onu sizlerle beraber paylaşacağım. Bülent'le beraber yorumlayacağız hepsini. Onu artık ikinci bölümden sonra düşünüyoruz. Bazı haberlerimiz var. Onları da bu arada eriteyim diye düşünüyorum. Paylaşayım, bir izleyin diye düşünüyorum. Ama zannediyorum 10.20, 10.25 gibi huzurlarınızdan ilk bölümün sonunda ayrıldığımızda ben hemen ayrılmış olacağız Bülent'le karşılıklı. Size yorumlarla bir araya geleceğiz. Şimdi birincisi, çok konu başlığı var konuşacağımız. Yerel ve idari genel siyaset var. 1 Ocak psikolojisini konuşacağım bugün sizinle. 1 Ocak çok enteresan bir şey. Yani 31 Aralık günü işte yattınız, ertesi günü pat 1 Ocak 2026 yazıyor. 2026'daki psikolojimiz nedir? Söyleyeceğim. Yerelde ve genelde çok enteresan gelişmelere gebe bir yıla giriyoruz. Belki seçim senesine giriyoruz.
En kötü ihtimalle bir yıl sonra seçim var diyeceğimiz bir psikolojiye giriyoruz. Bu sene seçim var diyeceğimiz çok önemli bir seçim var. Onu da konuşalım. İkinci bölümden itibaren. Şimdi bu arada birkaç konuya dikkatinizi çekelim. Evet, 24 Kasım sabahındayız. Saat 10.06. Tekrar şu an açanlar için günaydın. Efendim bir soğuk hava var. Hakikaten ama etrafımızda aslında o kadar soğuk bir hava yok. Şimdi bunu bize uzmanlar şu şekilde anlatıyorlar. Ben 3 yerden izlemeye çalışıyorum. En az 3 yerden. Üçünü çok özel görüyorum. Bu arada birkaç tane de sağlama yaptığım var. Hepsinden aldığımız not şu. Bir, çok ciddi bir soğuma yapmadı. Ekim, Kasım'ın ilk 15 günü falan. Bu nedenle bizim barajlardaki su sıcaklığımız belli bir noktadaydı. Hatta belli konularda buharlaşma içerisindeydi. Fakat bizim üzerimize bu sis tabakası bir çöktü. Beraberinde biz ve Elazığ, komşu şehir Elazığ, çünkü Karakaya Keban barajları birlikte üstümüzü bir doldurdu ve beraberinde üzerimize çöken havayla beraber biz bir soğuğun altında kaldık. Güneşi de alamıyoruz. Bugün de sabah baktım yine yok. Yarın biraz yağmur geçişleri var. Çarşamba günü parçalı bulutlu görünüyor. İnşallah güneşe kavuşursak bu iş bitecek. Ama başka türlü hakikaten hava bizi boğdu. Kaç gündür etrafımızdaki illerden çok daha kötü bir noktadayız. Ben bu haritayı bir yerde görmüştüm. Sabah Çiğdem attı. Abi bunu da bir paylaşalım diye. Vallahi tam zamanıydı diye düşündüm. Cuma'dan aklımdaydı yani. Cuma akşam gibi falan geçti benim de elime. Çiğdem, o haritayı bir ver istersen bir cümle. Bakın şimdi bizim olduğumuz bölümü de böyle bir çizgi içerisinde almışlar. Etrafımızdaki sıcaklığa bak, bizim sıcaklığımıza bak. Elazığ'a bak. Şimdi 4 dereceyiz ya. Yanı başımızda 20 var, 16 var, 19 var. Biz bunları göremedik. Yani böyle bir şey bütün il Türkiye'nin en soğuk vilayeti haline nasıl dönüştük? Demin anlattığım hikaye. Barajdan yükselen o su buharı havada bir sis kütlesi haline dönüştü. Güneşle irtibatımızı kesti. Bununla da kalmadı. Soğuttu. Mevcut soğuk havayı da dışarıya salmadı. Böylece kaldık. Yani şuradan baktığınız zaman Sivas'ı 16 derece görüyorsunuz. İşte bir Kayseri 19 derece gibi görünüyor. Ya yanı başımızdaki Maraş, Adıyaman 20'şer derecelerde farkındaysanız. Diyarbakır 16 derecelerde. Ama bu bizi böyle bir soğuttu. Biz bunu böylece yaşadık. Halbuki şimdi 19-20 dereceler falan olsa başka bir hayat yaşardık yani. Doğalgazlar falan full yanıyor. Kasım'ı öyle geçirdik. Bu soğuk konusu nasıl hallolacak? Yani bu genel ortalamanın içerisinde biz nasıl gireceğiz? Ben şu anda bir kez daha hava durumuna bir bakıyorum. Gördüğüm şey şu. 8-9 derece gibiyiz. Geceyi 1 dereceyle geçirdik bugün. Yarın bir yağmur var. Yağmur geçişi var. Görüntü itibariyle. Ondan sonra parçalı bulutluya dönüyoruz çarşamba gününden itibaren. Ama hava sıcaklığı değişmiyor. Hatta 1-2 derece daha inecek. Gündüz sıcaklık, gece sıcaklıkları 1, 2, 3 derece gibi olacak. Gündüz sıcaklıkları da 7-8 arasında gidip geliyor. Böyle bir durum var. Bilgilerinize sunmuş olalım. Ama bizi bölgeden ayıran bir durum haline dönüştürdü bu tabaka, bu sis, pus şehrin üstüne çöreklendi. Hatta bugünden, bu sabahtan değil mi bu? Bu sabahtan bu Tecde bölgesinden Çiğdem sağ olsun böyle bir görüntü de almıştı. Üzerimize çöreklenmiş böyle bir yapı var. Bununla beraber hava sıcaklıkları da inanılmaz bir şekilde düşüş eğiliminde oldu bizde. Pus, sis, bu baskı, güneşle olan irtibatımızın kesilmesi beraberinde bu havaları getirdi. Bizi bu havalar üşüttü diye demiş olalım. Böyle bir manşet atmış olalım. Gecesiyle gündüzüyle. Gece tabii sıcaklık farkını çok daha fazla yapıyor. Sıcaklıkta bir değişiklik olmayacak ama şu yakalayamadığımız 20 derecelere yazık oldu diyelim. Ne diyorsunuz? Son 4-5 gündür, bir haftadır biz bir 18-20'lerde falan gidiyor olabilirdik. Olmadı işte. Yani böyle bir durum var. Peki. Ben daha sonrasında çok böyle haberlik şeylerle çok konuşamayabiliriz 10.30 itibariyle. Bu nedenle birkaç konuyu huzurlarınıza getirmek istiyorum. Cuma günü bu konuya dikkat çektik. Sayın Valinin bir açıklamasıyla ve davetiyle beraber bizim yerli ve milli silahlarımız konusu şu anda en çok göğsümüzü kabartan konu başlıklarından bir tanesi. İHA'lar, SİHA'lar dahil, Kızıl Elma, o pilotsuz savaş uçağımız dahil. Efendime söyleyeyim, Gökbey var. Bir helikopterimiz var. Bunların hepsi bizim için çok çok önemli. Son dönemde bütün dünyadaki konjüktür kendi savunma alanlarınızı kendi muhafaza etmeniz noktasında. Tabii şimdi biz bir çelik kubbe konumu üzerindeyiz. Onun da aletleri geldi. Bir taraftan radarı var, gözlemliyor. Bir taraftan ona müdahale edenler var aşağıda. Bütün bunların hepsinin aktive olduğu bir toplu merkez var. Bir yapay zekayla bunların hepsi komuta edilebiliyor. Onlar da dahil Malatya'ya aslında hepsi geldi. Atak helikopterleri falan da dahil olmak üzere. Sayın Vali, birkaç milletvekili, Sayın 2. Ordu Komutanı, Garnizon Komutanımız dahil olmak üzere Tulga Kışlası'ndaki bu konuma vatandaşlarla beraber geldiler. Gönül bir şey daha arzu ediyor. Şöyle baharla falan beraber bunu bir kez daha yapalım. Hakikaten yani biraz daha böyle açık bir havada bunu bir kez daha yapalım. Zamanlaması bu olsun. Tekrar edelim. İnşallah çok da güzel olur. Şöyle Nisan Mayıs gibi Kayısı'dan iyi haberler alalım inşallah. O günlerimize, iyi psikolojilerimize denk gelsin. Haber hazır mıdır? Hadi haberi bir izleyelim hep beraber.
Arz ederim. Sol.
TÜBİTAK, Aselsan, Havelsan, Roketsan ve Baykar gibi öncü kuruluşların Malatya'da sergilediği son model askeri silah ve teçhizatlar görücüye çıktı. Kadın, çocuk, genç, yaşlı, öğrenci, asker ve protokolün aynı duygularla bir araya geldiği programda herkesin göğsü kabardı. Ziyaret edenlerin, görenlerin onur ve gurur kaynağı olan bu milli güne Malatyalılar yoğun bir ilgi gösterdi.
Milli Savunma Bakanlığı'nın destek çözüm ortağı bakanlıklar arasında yer almaktadır. Bakanlığımızın emriyle Kara Kuvvetleri birlikleri hafif, orta ve ağır seviye arama kurtarma birliklerini teşkil etti. İstihkam Tugayımız Malatya ilinde teknik
Programa Vali Seddar Yavuz'un yanı sıra 2. Ordu Komutanı Korgeneral Zorlu Topaloğlu, AK Parti Milletvekilleri Avukat Bülent Tüfenkçi ve İnanç Siraç Karaölmez Toprak, 2. Ordu Kurmay Başkanı ve Garnizon Komutanı Tümgeneral Aydın Kılıç, 7. Ana Jet Üst Komutanı Havacı Pilot Tuğgeneral Serdar Akkoyun, Vali Yardımcıları, Mülki İdare Amirleri, Askeri Erkan, STK temsilcileri, kamu kurum ve kuruluşlarının yöneticileriyle TSK ve emniyet birimlerinden uzman personel katıldı. Savunma sanayi firmalarının temsilcileri de programda yer aldı.
Kara Havacılık Alay Komutanlığı Tulga 1. Kışlası'nda geniş bir katılımla gerçekleştirilen tanıtım programında konuşan 2. Ordu Komutanı Korgeneral Zorlu Topaloğlu, Türk savunma sanayisinin geldiği noktanın dünya tarafından dikkatle takip edildiğini vurguladı.
Teknolojik bağımsızlık, savunmada serbest hareket etme imkanını sunmakla beraber her devletin bekasını güvence altına almanın mihenk taşıdır. Bu nedenle yerli ve milli sistemlere sahip olmak bizim için bir tercih değil, bir askeri zorunluluk ve stratejik bağımsızlığımızın temel taşıdır.
Topaloğlu, bugün burada sergilenen sistemler, Türk mühendis ve işçilerinin yıllar süren emeğinin, bilgi birikiminin ve fedakarca çalışmalarının ürünüdür dedi ve devam etti.
Dünyanın en güçlü orduları birlik büyüklüğünün yanında teknolojiyi de geliştirebilen ve milli olarak üretim yapabilen ordulardır.
Malatya Valisi Seddar Yavuz ise programda yaptığı konuşmada, yerli ve milli silah sistemlerinin sergilendiği etkinliğin Türkiye'nin teknolojik ve savunma alanındaki gücünü ortaya koyduğunu vurguladı.
Yeni ve dünyada olmayan sistemleri ülkemize kazandırmaktır. Bunun için de başta TÜBİTAK olmak üzere biraz önce 2. Ordu Komutanımızın da bahsettiği gibi Aselsan'ımız, Havelsan'ımız, Roketsan'ımız, Baykar gibi dünya markası insansız hava araçlarındaki öncü kuruluşlarımız gibi her biri kutlu devletimizin ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın destekleriyle her gün büyüyor ve savunma sanayinde belirli bir eşiği aştığımızı rahatlıkla söyleyebilirim.
Ordumuzun ve milletimizin, ülkemizin sahip olduğu bu önemli askeri teçhizatları gören ve inceleyen geleceğin teminatı olan öğrencilerse hem övdüler hem de hayranlıklarını dile getirdiler.
Çok gururlandım. Yani Türkiye'de yaşadığıma, Türk olduğuma çok gururlandım.
Silahları da çok beğendim. Çok güzel. Hepsi birbirinden elverişli. Kullanım alanları hepsi birbirinden farklı farklı. Hepsi çok güzel.
Yani güzel bir şeyler. Yani gurur verici. Yok hayır, daha önce görmedik. Yani güzel şeyler var, mutlu oluyor insan. Çünkü milli yapım.
İncelediğimizde anlattıklarına göre yani ABD ya da diğer ülkeler bizden araçları istiyorlarmış. Yani biz buna çok şaşırdık. Çünkü onlar daha çok gelişmiş bir ülke olduğunu biliyorduk biz. Ama bizden istediklerini duyunca gerçekten çok şey olduk.
Konuşmanın ardından 11 Kasım 2025'te uçak kazasında şehit düşen askerler başta olmak üzere tüm şehitler için dualar edildi. Program T-129 Atak helikopteri gösterisi, komando andı okunmasıyla program sona erdi.
Çok önemli ya. Yani yerli ve milli olarak adlandırdığımız, yani kendi milli çabalarımızla oluşturduğumuz teknoloji çok değerli. Şimdi çok kısa hemen bugünkü kurallar var. Müsaade ederseniz az buz bu kurada yok 24 Kasım'a. Saat 10'da başlıyor. Herhalde 16 dahil olmak üzere 5 parça kura çekimi söz konusu. Bunlarla ilgili bir bilgi verelim. Arkadaşlarımız bu arada özellikle öğle kuşağındakini sizinle paylaşmaya çalışacaklar canlı yayında. Hemen Çiğdem bana yardımcı olsun. Şunları görelim. Sonra reklam arasına bir gireceğiz. Arkasından da Bülent Yavaş arkadaşımızla beraber olacağız. Evet, saat 10 itibariyle Yakınca Mahallesi'nde 259 konut var. Yandaki görsel gerçek ya da anime hiç fark etmez. Birebir o görseldir. Merkez gördüğünüz gibi 52 projesi. 259 tane konut var. Bunların kuralları çekilecek. Ne güzel. Kura çekimi demek, ev teslimi demek. Bir süre alabiliyor. Bakın bunu söylüyorum. Bu konuda bunu olmazsa daha sonraki bölümde de bir cümleyle konuşalım. Ama bir süre alabiliyor. Yani anahtar teslimi demek, eviniz bitti, içini bir gezin tozun demek ama işte binanın içerisi, önün bir şekle şemale girmesi anlamında bir zaman alabiliyor. Saat 10'da 259 konut Yakınca'da böyle. Sonrasına var. 11.15'te bu defa yine Yakınca Mahallesi'nde 120 tane konutun kura çekimi var. Görseli budur. Ne güzel. Evet. Saat 15'e geldiğimizde, evet şimdi burası önemli. Çarşı projesinde iş yerleriyle ilgili bir kura çekimi yapılacak. Burası 1319 ile 643 adalar. Mekan olarak sanki Bakırcılar Çarşısı'nın önü, dolayısıyla çevre yolunun hemen yanı başı görünüyor. Bu önemli. Buranın da kurası saat 15'te çekiliyor. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah artık insanlarımız yavaş yavaş içini yaptırıp yaptırıp şöyle bir Mart ayına kadar, Nisan ayına kadar bir girsinler. Burası tam köşe görüntüsünde mi? Yani gibi. Evet, çevre yoluna hemen cephe. 2 yine çarşıdan geliyor. 37 ile 50 adalar. Burada da bir kura çekimi söz konusu. Sağ taraftaki görsel gayet güzel görünüyor. Bu bölgeye de özel bir dikkat çekiyoruz. Bu kaplama malzemesi sonradan özellikle kullanıldı. Önce görsel olarak bildiğiniz bir TOKİ mahiyetli bir şeydi. O geçen sene Nisan-Mayıs'tan sonraki o ekstra dokunuşların içerisinde oldu bu da. Onu da söylemiş olalım.
Bir de Bostanbaşı mahallemizde 324 konut. Oldukça büyük bir bölge. Burası da Merkez 55 projesi. Saat 13.30'da bu kurallar çekilecek. Bugün itibarıyla 324 tane konut. Görseli de budur. Bilginize yine Bostanbaşı'nda. Şimdi bunun bir özelliği var. Onu bir cümleyle tekrar söyleyeyim. Sonra özellikle çarşı projesi başta, bir sonraki bölümde konuşuruz. Buradaki durum şu. Yerinde yerleşim oluyor. Şimdi mahallelerde bizim eksiklerimiz, gediklerimiz, boşluklarımız oluştu. Vatandaş şehrin başka bölgelerine ya da başka şehre dağıldı. Şimdi tekrar toplanma noktasında o eksiklikler doluyor. Rezerv denince, kura çekimi denince içim bu noktada bir güzelleşiyor. Vatandaşımızda ne bir yapılmış bulunan projeyi seven var, sevmeyen var. Biliyorum, küçük olduğunu düşünenler var. Bazı yerlerde bütün bir alan torbanın içerisine ortak konulmuş, yer değişmiş. Biraz komşu falan ondan ayrılmışlar. Bu nedenle bir sıkıntı var, oluyor falan. Özellikle Zaviye'de yaşadık mesela. Ama dediğim gibi yani yapacak bir şey yok artık bu saatten sonra. Ya Allah bismillah. Kuralları çekip gireceğiz. O bölgede yaşamaya başlayacağız. Sağlam konutlarda yaşamaya başlayacağız. O alanlar yine cıvıl cıvıl olacak. O insanlardan yine insanlarımız çıkacak o bölgelerden. Binalar içinde insanlar yaşadığında nefes alıyor değerli izleyenler. Bunu uzmanlarından dinledik deprem döneminde. Yani bir bina ayakta öyle duruyor ama içinde kimse yok. İnanın ömründen ömür gidiyor. İçinde hava, içi ısıtılacak, soğuyacak, yemek pişecek, kokusu çıkacak. Ne bileyim insanlar nefes alacak, nefes verecek, kullanılacak ki sadece meteorolojik işlerle nefes almıyor. İnsanla da nefes alıyor. Bu noktada çok özel bir durum var. Onu özellikle ifade etmeye çalışıyorum. Yerlerimiz dolsun, mahallelerimiz tekrar eski cıvıl cıvıl haline inşallah gelsin. Yani hadi bismillah ya. Yani bir kendimize ufak ufak gelelim. Bostanbaşı'nda sağlam zeminler, sağlam yerler yeniden oluşturuldu. Buralarda yeniden bir araya gelelim. Peki, bir araya gidiyoruz. Aranın sonrasında buradayız. Bülent Yavaş arkadaşımızla beraber bütün gelişmeleri yeniden yorumlamaya çalışacağız. Önemli birkaç röportajı parça parça sizlerle yorumlayacağız. Lütfen bizden ayrılmayın. Hemence geliyoruz.